Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında tavuk yapacağım ama öncelikle tavuğumuz için bir sos hazırlamamız gerekiyor. bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tavuk baharatı, bir tatlı kaşığı toz biber ve yarım tatlı kaşığı kadar da kekik ilave ettim. İstediğiniz miktarda tuzunu da ekleyin ve bu malzemeleri önce güzelce bir çırpın arkadaşlar. Yoğurdu süzme yoğurt kullandım ben ama isterseniz kendi evinizde hazırladığınız yoğurttan da yapabilirsiniz. O zaman iki yemek kaşığı kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi içine yarım çay bardağı kadar da su ilave edeceğim ve sosumu tamamen hazırlamış olacağım. Yoğurdun ezilmesi için biraz çırpma teliyle çırpmam gerekiyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir sos. İnanın tavuğa bambaşka bir lezzet katıyor. Mutlaka bu sosu denemenizi isterim. Denediğiniz zaman bana yorumlarda da yazarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, sosumu şu anda hazır hale getirdim. Hemen tavuklarla sosu buluşturmaya geldi sıra. İstediğiniz her tür tavukla bu tarifi deneyebilirsiniz. Ben bütün bir pilici parçalara ayırdım. Daha sonra ayırdığım parçaları hazırladığım sosun içine bulayarak fırın tepsimin içine alıyorum arkadaşlar. Bütün tavukları her zaman pişirmek daha zor olur. Böylece sizlere bütün bir piliç içinde güzel bir tarif verdiğimi düşünüyorum. Evet, tüm tavukları gördüğünüz gibi sosa hem altını hem üstünü batırarak tepsimin içine alıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma henüz abone olmadıysanız destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğini esirgemeyen herkese de şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Tavuklar bittikten sonra beş tane patatesi iri parçalar halinde doğradım. Kalan sosumun içine patateslerimi de ekledim. Patateslerin de her tarafına sos gelecek şekilde kaşıkla karıştıracağım ve patatesleri de tavukların arasına dizeceğim arkadaşlar. Böylece yemeğimiz daha bereketli olacak. İsterseniz sade tavukla da yapabilirsiniz ama patates de inanın bu sosla inanılmaz lezzetli olmuş. Patatesleri bitirdikten sonra da üzerlerine biber koyuyorum. Ben biber lezzetini gerçekten çok seviyorum. Özellikle fırında böyle közlenmiş biber kokusu yemeklere apayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar.
Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında, fırının orta katında tavuklar pişene kadar tepsimizi fırına gönderelim. Tavuklar piştikten sonra tepsiyi fırından çıkararak artık servis edebilir ve afiyetle yiyebilirsiniz.
Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet.
Afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.